Ayhan Şensoy Habertürk'ten.
E, hocam bu turnuva aslında tam anlamıyla teknik direktörlerin turnuvası olduğunu net bir şekilde gözlemliyoruz. Özellikle e, örnek vermek gerekirse Petkovic üç bir gerideyken Fransa maçında iki değişiklikle oyunu çevirmeyi başardı. Yine e, Danimarka'da gördük, Çekya'da gördük bunları. Bizim e, mağlup olduğumuz Galler ve İsviçre'nin hocaları da e, bizden bizim maçlardan sonra yaptığı açıklamalarda Türkiye'yi e, böyle çok ciddi bir rakip olarak görmeyecek, görmedikleri şeklinde ifadeler kullandılar ve Türkiye'yi de çok iyi analiz ettiklerini gördük. E, rakip analizi konusunda e, siz kendinizin sınıfta kaldığınızı düşünüyor musunuz? E, aslında saha içine baktığımızda ki e, biraz daha sabit fikirli bir hoca olarak üç maçta öne çıktığınızı düşünüyorum. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Yani e, nasıl gördüğünüzü e, sizin takdiriniz ama ya benim söyleyeceğim şu. E, tabii ki başarısız olduğu için her türlü eleştiri yapıyorsunuz, yapacaksınız. Ama başka hocaların fikriyle, e, ya da maç sonucundaki fikirleriyle benim genel ifademi kullandığı zaman onu doğru bulmam. Yani şimdi aynı şekilde rakip takım onu yendiği zaman biz de bunun zaaflarını, onlar hep konuşulur. Analizle ilgili de yaptığımızı düşünüyoruz. Ne analizleri ne performansı iyi kullanmadık, daha doğrusu analizlerin karşılığını almadığımız zaman sizin söylediklerinizde haklı çıkıyorsunuz. Yarın da biz sonuçları iyi aldığımız zaman biz de tersini söyleyeceğiz o zaman. Ya. Yapacak şey bu. Başka bir şey yok.
Son soru.
Değil mi sabit fikirli arkadaşımız?
Sabit fikirleri gitti.
Dedi gitti adam. Ya, bir dakika, bir dakika bekle, tamam soracağım. Şimdi bir ifadeyi kullanırken karşı tarafa biraz dikkat etmekte yarar var. Yani ben kırmak istemedim arkadaşı. Çünkü yani evet düşüncelerinize katılmayabilirsin, beğenmeyebilirsin, sevmeyebilirsin. Ama ifade çok ağır kaçtı diye söylüyorum. Onun için sana da söyleme sebebi bu yani. Seninle ilgisi yok, başka biriyle ilgiliydi.